Oğlum bak bırak. Oğlum bak vereceğim bak bırak.
Oğlum haberciler çekiyor.
Oğlum bak bırak diyorum şunu bırak bırak.
Bırak.
Hasbinallah. Oğlum bırak oğlum bak.
Tamam okeyim doğru.
Ya.
Benim aldın sen ulan. Tamam dur diyor, verecek diyor. Hayır oğlum baban yerim ulan.
Abi sen insan, sen insan.
Sana insanlık yok. Tamam.
Vallahi sen insan yok abi.
Oğlum bak devam et. Devam et. Devam et hadi. Hadi devam et. Hadi. Hadi devam et.
Vallahi sen insan yok.
Zümer abi.
Yok. Fotoğraf.
Tamam. Zümer abi.
Fotoğraf yok.
Basın pres.
Tamam hadi devam et.
Konuşma sen.
Tamam.
Yürü.
Tamam hadi. Hadi, hadi devam et.
Abi ver.
Hadi.
Abi.
Yine gitsek, yine yaklaşsak, yine dizinin dibine otursak, yine de arkasında kale olsak, yine başlayacak bu sefer oynamaya.